Online Kombi'den herkese merhabalar. Bu bölümde sizlere yüksek verimlilik ve akıllı kontrol teknolojisiyle öne çıkan Eca Proteus Premix yoğuşmalı kombiyi tanıtacağız. Eca kombi modelleri arasında en çok tercih edilen seçeneklerden biri olan Proteus Premix 24, 28, 35, 42 ve 45 kW geniş kapasite seçenekleriyle farklı metrekarelerdeki konutlar için etkili bir ısıtma çözümü sunar. Premix yoğuşmalı brülör sistemi sayesinde yanma öncesinde gaz ve hava homojen bir şekilde karıştırılır. Böylece maksimum yanma verimi elde edilir. ERP, A enerji sınıfı ve %90'ın üzerindeki verim oranı ile yakıt tüketimini minimuma indirir. Çevreci ve ekonomik bir kullanım sağlar. Premix teknolojisi sayesinde cihaz düşük gaz basınçlarında bile stabil şekilde çalışır. Kombimiz ihtiyaca göre alev boyunu otomatik olarak ayarlar. Bu da hem yakıt tasarrufu hem de konforlu sıcaklık kontrolü demektir. Proteus Premix'in kapalı genleşme tankı, çift eşanjör sistemi ve yüksek verimli sirkülasyon pompası suyun sistemde hızlı ve dengeli dolaşmasını sağlar. Paslanmaz çelik ana eşanjör uzun ömürlü kullanım ve yüksek ısı transfer verimi sunar. Cihazın çalışma sesi yalnızca 49 desibeldir. Bu da ev ortamında sessiz bir konfor anlamına gelir. Boyutları 67 santim yükseklik, 41 santim genişlik ve 29 santim derinliktedir. Kullanıcı arayüzü dijital LCD ekranla donatılmıştır. Sıcaklık ayarı, mod geçişleri, arıza kodları ve basınç göstergesiyle kullanım oldukça kolaydır. Proteus Premix oda termostatı ve dış hava sensörüyle uyumlu çalışıyor. Isı konforunu akıllı şekilde yaratıyor. Güvenlik donanımları arasında aşırı ısınma emniyeti, donma koruması, baca gazı emniyet sistemi, düşük su basıncı emniyeti, alev kontrol sistemi, otomatik bypass devresi ve pompa blokaj önleme fonksiyonu yer alır. ECA uyumlu, kablolu ve kablosuz oda termostatı kullanarak kombiniz yalnızca ihtiyaç duyulduğunda çalışır. Bu da hem konforlu bir ısı hem de düşük fatura demektir. Eca kombi çeşitleri arasında fiyat performans açısından öne çıkan bu model bireysel kullanıcılar kadar toptan alım yapan işletmeler için de avantajlıdır. Dilerseniz Eca Proteus Premix'i web sitemizden veya satış danışmanlarımız aracılığıyla satın alıp hızlı kurulum avantajından yararlanabilirsiniz. Sonuç olarak güçlü, verimli ve güvenli bir kombi çözümü arıyorsanız Eca Proteus Premix tam size göre. Ayrıca online kombi firmamızdan petek temizliği veya kombi bakımı hizmeti de alabilirsiniz. Bu ve bunun gibi videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda merak ettiklerinizi sormayı unutmayın. Hoşça kalın.